Merhabalar arkadaşlar. Bugün eskiden gelen ama benim ve daha bugün tanıtacağım bir güncellemeyle karşınızdayız. Yaşasın. <laughs> Önce bakalım neler gelmiş Roblox'a, hemen gideyim. <laughs> Ha, en son bir heyecanlanacağım, söylemeyeceğim. <laughs> Hemen en son bir ne geldiğini hemen biliyoruz zaten. Hemen kapatalım. Bir hop gelelim bakalım petrole. Sinemanın oraya gideceğiz. Bir ne gelmişti arkadaşlar, hemen gösteriyorum işte. Sinemayı birazcık geçtikten sonra göreceksiniz zaten, bilmeyenler için söylüyorum burada. Yani Roblox oynamaya başlayanlar için. Birisi benim arabamı binmeye çalışıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar belki bir gün Aşamada'nın kod videosunu çekebilirim. Bunu da hemen size söyleyeyim dedim. Evet. Petrol var. Evet. Şimdi sen tank alalım. Tank, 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 tank. Tank nerede? Tank, tank. Bir tane tank alalım. Bir tane tank alacağım şimdi. Tank aldık. Lütfen bekleyin dedi. Ondan sonra ben tankımı aldım ve bunu kilitliyorum. Kimse dokunmasın. İlk önce şu tankı görüyorsunuz. Evet. Tank. Tank. Galiba birazcık fazla şey koymuşum. Şuraya koyabilir miyiz acaba? Koyayım buraya. Neyse arkadaşlar, hemen size bu güncellemeyi Video çekiyorum, bekle.
Bu tank doldurmaya. Evet arkadaşlar, devam. Evet arkadaşlar, biz güncellememize hemen devam edelim. Ben tankın içine girmeye çalışıyorum. Tank altında kaldı. Ben yere yatacağım arkadaşlar. Bakalım bakabilecek miyim? Çünkü tankın altında olduğu için ben yapamadım. Siz yapabilmiş misinizdir bilmiyorum. Şimdi tanka gerek kalmadı. Diyelim ki çok susadım. Geldim, karnım acıktı. Bir tane sosisli aldım. Sosisli alayım. Bir tanesini yedim. Bir tane mıs. Bir tane mavi Doritos aldım. Tabelalarımı alayım. Bu güncelleme gelmiş. Bekleyin arkadaşlar, diğer güncelleme.
Koltuğa mı koydun ya?
Arkadaşlar şimdi diğer güncellemelere bakalım. Tam hatırlamıyorum bu güncelleme bununla mı geldi? Niye? Ama yine de göstereceğim size.
2 gün içinde haber vereceğiz dediler.
Evet arkadaşlar.
Ya saat aldım, saat gelmedi.
Yeni arabalar geldi.
İnternet için de 2 gün içinde haber vereceğiz dediler.
Bekleyin arkadaşlarım.
Yo, niye?
Bakın zaten eskiden beri Brookhaven oynayanların ve yeni bu güncellemeyi görenlerin ne çarpmıştır.
Hangi gözlükten? Yağmur mu?
Don, gel gel. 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 Gel gel arabası.
Gözlük var mı yani diyor. Zaten uzaktan internet çekiyor mu biz? Benim telefondan internete giriyor lan.
Evet.
Babaannemin diyor telefonunu diyor benim mobil tabletime bağla diyor, öyle internete giriyor. Senin telefonunu ödedim yok diye. 150 lira falandı galiba ya da 130.
Gel gel arabası. Hop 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 böyle.
Dün.
İlk önce güzel bir dondurma arabası var.
Yo, ödevi bugün alacağım, vardı para.
Açalım hemen. Böyle bakayım. Baktığım zaman bakın. Mini cihep, yani fıstıklı var. Bubblegum'lu var. Doğum günü pastalı var. Yani süslü. Vanilyalı var ve kakaolu var. Yani tam olarak aynısı diyebilirim arkadaşlar. Şimdi de sosis. Sosisli gelmiştim. Gel gel arabasının sosisi. Yani içine girelim bu şekilde. Evet. Bakın arkadaşlar, oyunda böyle sosis var. Ama oyunda şimdi tabağı da geldi, eklendi. Şimdi ben size hemen gösteriyorum. Gösteriyorum ve Gösterdim. Bakın böyle. Bu yoktu sanki. Evet yoktu. Bu gelmiş. Gel gel arabasını yine değiştirelim. Takolu var. Bakın. Böyle takonun hiçbir şey gelmemiş. Tako aynı. Yani bir tane de böyle çikolata arabası var. Bunda da donut, çikolata, kurabiye falan var arkadaşlar. Bir de daha bitmedi. Durun arkadaşlar. Bu güncellemeyle beraber gelen bir şey daha var. Evet. Bu gelmişti. Bunu göstereyim. İlk önce şöyle bakın, sokakta kullanılıyor. Zaten vardı. Böyle üstleri alabildiğimiz bir şekilde şey gelmiştim. Ben bunu giydim. Bunu çıkar. Hemen şöyle bir tane giyeyim. En kötü bunlar ya. Arkadaşlar çok çirkin oldum. Ben hemen bir iki tane açık ve kendi halime dönüyorum. Kendi.